Arkadaşlar merhaba. Bugün de Outdoo 200 amper akülerin içerisinde bulunan jel akülerle takviye yaparak ömrünü bir tık daha uzatıyoruz. Burada gördüğünüz aküler 4 yıllık aküler. Performansları da ister istemez 4 yıldan sonra tabii ki düşebiliyor. 4 yıl gitmesi de çok güzel ve çok performanslı. Gördüğünüz gibi burada 6 tane bölüm var. 6 bölüm içinde Çinli arkadaşlar sağ olsun düşünmüşler. Performansı düştüğü zaman eklemek için gördüğünüz gibi jellerini bırakmışlar. Biz de şimdi jellerini tekrardan dolduracağız. 4 tane akümüzün. Yaklaşık olarak bir yıl daha, 1,5 yıl daha akümüz performanslı bir şekilde gidecek arkadaşlar. Hemen şuradan diğer akümüze de bakalım. İsmail tornavidayı alalım. Örnek olarak da gösterelim. Burada tornavidayla zaten çıkarıyoruz, gördüğünüz gibi kastırma yerleri var. Şunu da çıkardık. Burayı da çıkardık. Şöyle. Bir tane şurada var sanırım. Bunların hepsinde böyle jel aküleri mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bunların da takviyesini yapacağız. Performansları akülerimizin artacak.